1907 Fenerbahçe Derneği, Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Stadyumu'nun isminin Atatürk Stadyumu olması için öneride bulundu. Bu öneri hakkında açıklama yapan Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç, kongre üyelerinden de mektuplar almaya başladık. Mevzuata göre stat ismi yönetim kararıyla değişir. Biz de bunu yaparız. Talebin sonuna kadar arkasındayız, dedi. Fenerbahçe'de Cumhuriyet'in 100. yılı sebebiyle stadyum isminde değişikliğe gidilmesi gündeme geldi. 1907 Fenerbahçe Derneği, Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Stadyumu'nun isminin Atatürk Stadyumu olması için öneride bulundu. Derneğin 30. yıl kuruluş dönümünde yapılan bu öneriye yönetim kurulu üyelerinin alkışla destek verdiği öğrenildi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, bu talebin ardından yaptığı konuşmada şu ifadeleri kullandı: 1907 Fenerbahçe Derneği Başkanı Rıfat Perahya çok önemli bir noktaya değindi. Birkaç yıldır zaman zaman Yüksek Divan Kurulu toplantılarında da dile getirildi. Kongre üyelerinden de mektuplar almaya başladık. Mevzuata göre stat ismi yönetim kararıyla değişir. Biz de bunu yaparız. Talebin sonuna kadar arkasındayız. Tüm kongre üyelerimize ve taraftarlarımıza sesleniyorum, arzuyu, isteği 100. yıl tamamlanmadan belki de 29 Ekim 2023'te hayata geçirelim. Varsanız biz de varız. Bunu yapmak için Ülker Grubu ve Saracoğlu ailesiyle görüşeceğiz, dedi. Fenerbahçe yöneticisi ve ünlü gazeteci Uğur Dündar, 2023 yılında Cumhuriyet'in 100. yılında Şükrü Saracoğlu Stadyumu ya da sponsorluk anlaşması gereği Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksi'nin isminin değişeceğini açıkladı. Twitter hesabından, sevgili Fenerbahçeliler, bu gece size muhteşem bir sürprizimiz var, bekleyin. Hemen belirteyim, haberimiz transferle ilgili değil, şeklinde bir paylaşım yapan Dündar'ın bu paylaşımı merak uyandırdı. İstanbul, Kadıköy'de bulunan, Fenerbahçe'nin maçlarını oynadığı 50.530 seyirci kapasiteli stadyum, Türkiye'nin en büyük dördüncü futbol stadyumu konumunda. İsmi üzerinde yükseldiği araziyi Fenerbahçe'ye kazandırmış ve 1934 ila 1950 arasında Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanlığı yapmış olan Şükrü Saracoğlu'ndan alan stadyum, 2015 yılından beri Yıldız Holding ile yapılan anlaşmadan dolayı Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksi adını taşıyor. Şükrü Saracoğlu Stadyumu yeni ismi olarak Atatürk adını alacak mı? Fenerbahçe dernekleri arasında en güçlü olanı konumundaki 1907 Derneği'nin bu önerisinin kabul edilmesi bekleniyor. Siz isim değişikliği hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizlerle paylaşabilirsiniz. Güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz.